Arkadaşlar, domuz baskısından dolayı kovanları zemine indirmiştik. Hep eşilemişler yine kökleri ve yukarıdan aşağı gelmişler. Buraları hep eşelemişler. Ondan dolayı kovanları yerde tutmak zorundaydık. Bugün biraz yükselteceğim, artık havalar ısınıyor. Yani evet, hep izleri burada domuzların. Hafif hafif polen çekiyor arılar. Bu sehpa altını biraz kaldıracağım, üstüne bunu koyacağım. Evet, üzerlerine boş kovan koyarak aktarıyorum. Şimdi evet arkadaşlar, bu kireç hastalığına yakalanan kovanımızı diğer tarafa aktaracağız. Ballarını, peteğin ballarını yalamış olması lazım. Onu bekliyorum. Ve bu kenardaki straforları öbür tarafa koymayacağız artık. Ve çerçeveyi komple ballarını yalaması için koymuştum üstüne. Komple alacağım. Evet, balını yalamış arkadaşlar. Bu karniyol F bir meleziydi. Karniyol yerel ekotip F bir melezi ama kireç hastalığına yakalandı. Bu bizim bölge yoğun, nemli, dengesiz ve hastalıkların bol olduğu bir bölge. Ondan dolayı hem iklim şartları, mera şartları hem de nem şartlarından dolayı yoğun sıkıntı olabiliyor nem. Nem ve kireç hastalığı bizim için büyük bir problem.
Evet, diğer tarafta da arılar gelmiş. Kovana girmişler. Şimdi bakalım arkadaşlar ne olmuş. Evet, buraya bir çanak dikmiş bu arı. Normal bu polenli çerçeve ana arı yumurtlayabilsin diye bir e, hazırlamış. Burada bir çanak var, sadece içi boş. Şimdi günlük var mı diye bakıyorum. Evet, günlük var arkadaşlar. Full yavru döşemiş buna. Dolayısıyla bu yavrulu çerçeve bunun arkasında var mı diye bakacağım. Arkasında, evet, arkası da full yavrulu arkadaşlar. Full yavru döşemiş. Yani e, duvar çerçevelerinden iki sağ iki sol duvar çerçevesi vardı. Duvar çerçevelerinden birine full yavru döşemiş. Arıyı straforla sarınca iklim yağmur olduğu halde. Ve bunu ben böyle aktaracağım arkadaşlar. Evet, burada kireç hastalığını göstereyim size arkadaşlar. Bakın, kupaları sökmüş ve bunlar taş hastalığı ya da kireç hastalığı. Kupaları sökmüş ve yerine günlük atmış. Kovan değişikliğiyle birlikte şurup beslemesi de vermek gerekir buna. Sıvı besleme de gerekir yani. Cam ve havalandıracağım. Aynı zamanda formik asitte de devam edeceğim bunu arkadaşlar. Bu şekilde bakalım ne olacak. Arıyı aktardım. Biraz sakinleşsinler. Kekini koyacağım. Formik asitini vereceğim. Evet arkadaşlar, hava soğuk. Işık olmasına, güneş olmasına bakmayın. Şurup bile veremiyorum yani. Sadece kekle idare ediyor ve beş cc formik asit damlatıp şimdi bu eh, kireç hastalığı olan kovana yapacağım şey, şimdi kovanın altını az aralık bırakacağım. Bakın, az aralık. Hatta biraz şöyle yapayım. Bunu niye yapıyorum? Kovan alttan hava alsın diye.
Az, az aralık bırakıyorum. Bu vaziyet, şu vaziyet az aralık. Alttan hava alsın diye, yani havadar olsun diye komple sürmüyorum arkadaşlar. beş cc formik asitle birlikte içerideki ortam biraz dezenfekte olur. Hem de aynı zamanda zaten arılarda var olduğunu zannetmiyorum ama varsa varoya da fayda eder. Bir de avantajı arkadaşlar, e, bu strafor koyduğum kovanda mum mum kurdu düşmüştü formik asitle birlikte. Yani strafor aynı zamanda mum kurdunu da e, sıcaklıktan dolayı mum kurdu yumurtalarını da çatlatabiliyor. O yüzden bu şekilde havadar olması mum kurdu yumurtalarının çatlamaması bakımından da arıların içeride kadro kazanması bakımından faydalı, faydalı olacaktır diye değerlendiriyorum. Evet arkadaşlar, hafif kovan önüne çıkma başladı. Zaten hava soğuk. Birazdan girerler içeri.